Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Halisa Seyran'dan intikamını alacak mı? Ferit Seyran'ı affedecek mi? Naci'de gerçekleri ifakata söyledi mi? Hepsi Videomuzda iyi seyirler. Evet, Halisa Seyran'dan intikamını alacak. Ferit bu bölüm Seyran'ı affetmeyecek. Naci de gerçekleri ifakata söyledi. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, Hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.